Canım takipçilerim, bugün böyle açık havada bir çekim yapalım dedim size. Böyle içimiz açılsın, oksijen alalım. Hep içeride içeride olmuyor. Şimdi Şenay Hanım'dan bana bir soru geldi. Selda Hanımcığım, cildim lekeli, mat ve aynı zamanda çok kuru. Hangi ürünleri kullanmalıyım? Öncelikle cildinizde leke varsa mutlaka C vitamini, hep söylüyorum C vitamini. Ama kullandığınız C vitamini içinde arbuten dediğimiz, arbutin yazılıyor dediğimiz leke açıcı ya da traneksamik asit dediğimiz leke açıcılar mutlaka olmalı. İkisinden biri mutlaka olmalı. Bu bir. C vitaminli kremler de kullanabilirsiniz. Cildi çok güzel aydınlatır. Cildim kuru, pullanma da var diyorsanız benim kullandığım Doktor Schrammek nem serisi tam size göre ve nemlendirici alırken içindeki besleyici aktif maddelerin ne kadar yoğun nemlendirdiğine önem gösterin, dikkat edin. Doğru ürün kullanırsanız cildiniz gerçekten size olumlu dönüş yapacaktır ve farkı siz de gözlemleyeceksiniz. Işıl ışıl olacaktır.